Merhaba arkadaşlar. Sizlerle paylaşacağım birkaç şey var. Önemli konular. Yaklaşık 3 senedir bir grubumuz var bizim. YouTube'da da kanalımız var. Çok sık olmasa da videolar atmaya çalışıyoruz ama bundan sonrası için konuşuyorum tabi. Vlog tarzı değişik, yani ya günlük hayatımızdan alınan eğlenceler, komiklikler hepsini atmayı düşünüyoruz bu kanala. <clears throat> Şimdi bizim yaşadığımız yer Nevşehir'de yaşıyoruz. Bu tür yapılan şeyler çok hoş karşılanmıyor belki. Ama biz daha farklı, daha yaşanır bir yer haline getirmeye çalışıyoruz Nevşehir'i. Onun için değişik şeyler yapıyoruz. Çıkıyoruz oraya, buraya gidiyoruz. Videolar çekiyoruz, eğleniyoruz arkadaşlarla. Yaşadığımız yer gerçekten de bu tür şeylere kapalı bir yer. Ama biz daha yaşanır bir hale getirmeye çalışıyoruz burayı. Bunun için de sizlerden bir ricamız var. Bu videoları attığımız zaman bir karşılığının olması lazım tabii attığımız videoların. Sizden ricamız arkadaşlarınıza, tanıdıklarınıza, çevrenize bu videoları göndermeniz ya da tavsiyelerde bulunmanız. Çünkü biz gerçekten bu işe baş koyduk. Severek, isteyerek yapıyoruz. Daha fazla çalışıyoruz. Çok az takipçimiz olmasa da belli bir seviyede takipçimiz var. Bunu da sizler aracılığıyla, sizler sayesinde arttırıp başka kişilere de gösterme çabamız var bizim. Bunun için size söz veriyorum kendi adıma, arkadaşlarım adına da. Biz gerçekten çok fazla çalışıyoruz, çok fazla emek veriyoruz bu işe. Sizler de bizim bu emeğimizi boşa çıkarmayacak şekilde bize yardımcı olursanız çok seviniriz. Teşekkür ediyoruz.